Bu videoda gelişme çağındayken boy uzamasını engelleyen en yaygın mikro besin eksikliğinden bahsetmek istiyorum. Sanırım güreş yüzünden boyum yeteri kadar uzamadı. Ortaokulda ve lisede spor olarak güreş yapıyordum. Üniversiteye başladığım dönemde boynumdan bir sakatlık geçirdim. Neredeyse üç yıl boyunca kilomu kontrol edebilmek için aşırı aç kaldığım dönemler oldu. Sanırım bu büyümemi engelledi. Şu an boyum sadece bir virgül seksen dokuz. Bu çok da kısa sayılmaz diyor olabilirsiniz. Fakat babam bir virgül doksan sekiz metre, küçük kardeşim iki virgül sıfır dört metre. Annem ise bir virgül seksen beş boyunda. Şaka bir yana aslında annem sadece bir virgül yetmiş yedi metre. Yani eğer gençlik döneminde kendinizi aç bırakırsanız özellikle üst üste üç yıl boyunca bu besin alımınızı etkileyebilir. Gelişmenin durması çoğu zaman kötü beslenme ile bağlantılıdır. Büyüme ve gelişme çağlarında tüm temel besin öğelerini yeteri kadar almak çok önemlidir. Proteinden, vitaminlerden, minerallerden ve sağlıklı yağlardan bahsediyorum. Çünkü bunların tamamı boy uzamasının yanı sıra organlarınız ve dokularınızla aynı zamanda büyüme ve gelişimle de ilgilidir. Örneğin iyot eksikliğiniz varsa bu mental sağlığınızı da etkileyebilir. Çinko eksikliğiniz varsa kesinlikle boyunuz daha kısa kalabilir. Hipofiz bezinizde bir sorun varsa bu boyunuzu doğrudan etkileyecektir. Çünkü hipofiz bezi büyüme hormonunu kontrol eder. Genelde kızlar on ile on dört yaşları arasında, erkekler ise on iki ile on beş yaşları arasında büyüme atağı yaşarlar. Gelişimden ve büyümeden bahsederken her faktörü ele almalıyız. Yani proteinden, vitaminlerden, minerallerden ve hormonlardan bahsetmeliyiz. Hormonlarla başlayalım. Büyüme hormonu çocuklukta öncelikle büyümenize, kemiklerinizin büyümesine, kaslarınızın büyümesine ve boyunuzun uzamasına yardımcı olur. Yetişkin hale geldikten sonra büyüme hormonunun farklı işlevleri vardır. Vücudunuzdaki proteinlerin korunmasını ve muhafazasını sağlar, yaşlanmayı geciktirir ve kilo vermenize yardımcı olur. Büyüme hormonu hakkında bahsetmek istediğim birkaç şey var. İlk olarak amino asitler ve protein aracılığıyla uyarılırlar. Yeterince kaliteli protein tüketmiyorsanız büyüme hormonunuz azalabilir. Fazla şeker tüketiyorsanız, kan şekeriniz yüksekse veya insülin direnciniz varsa, eğer yeteri kadar uyuyamıyorsanız bundan etkilenebilir. Büyüme hormonu hipofiz bezi tarafından üretilir. Sonra karaciğerinize gider. Ardından karaciğeriniz insülin benzeri büyüme faktörü biri üretir. Bu hormonun eksikliği kesinlikle sizin daha kısa boylu kalmanıza neden olabilir. Ayrıca bu hormon iyi miktarda amino asit ve çinko alımıyla tetiklenir. Çinko yetersizliğinin en önemli nedeni çinko bakımından zengin gıdaları yeteri kadar tüketmemektir. Bol çinko içeren gıdalar kırmızı et, diğer etler, balık ve kabuklu deniz ürünleridir. Bitkisel gıdalarda, özellikle tahıllarda, mısırda, manyokta ve pirinçte çok fazla çinko bulunmaz.
Çinko eksikliğinin en yüksek olduğu ülke Afrika'daki Kongo Cumhuriyeti'dir. Burada söz konusu olan çocuklar ve annelerde görülen eksikliktir. Peki bunun sebebi nedir? Çünkü ana besinlerine baktığınızda çoğunlukla pirinç, mısır, tahıl ve hububatlardan oluşur. Peki şimdi bunlarda ortak bulunan şey nedir? Fitik asittir. Bu çinkoyu bloke eden belirli bir kimyasaldır. Ciddi bir çinko eksikliği yaratır ve bu da bağışıklık sistemini etkileyebilir. Peki çinko eksikliği yaratabilecek diğer bazı şeyler nelerdir? Stres, şeker, abur cuburlar. Bunları ben de çok tüketirdim. Şekerin bu konuyla ilgili bağlantısı ise insülin direncidir. İnsanların çoğunda insülin direnci vardır. İnsülin reseptörleri kan şekerini düzenlemenin ötesinde besinlerin emilimine de yardımcı olduklarından gelişiminizi etkileyebilir. Bu yüzden ketojenik diyet uygulamaya başladığınızda bu insülin direncini onarmaya başladığında, dolayısıyla insülin daha hassas hale geldiğinde kaslarınızda iyileştirici bir etki görmeye başlarsınız. Bir diğer önemli besin maddesi D vitaminidir. D vitamini eksikliği de oldukça yaygın bir durumdur. Bunun nedenlerinden biri de çocukların eskisi kadar dışarıda zaman geçirmemeleridir. D vitamininin öğünlerden alınması neredeyse imkansızdır. Ayrıca tüm abur cuburlar ve bağırsaklarımızdaki iltihaplanma D vitamininin emilimini engeller. Tüm bu faktörler büyüme hormonunuzu ve I G F biri yani insülin benzeri büyüme faktörünüzü etkiler. Bu yüzden yetersiz büyüme gözlenen çocuklarda kesinlikle bu stratejilerden bazılarını uygulamalısınız. Şahsen tecrübe ettiğim ve olumlu sonuçlar aldığım bir diğer husus daha var. Konu hipofiz merkeziyle bağlantılı olduğundan önemlidir. Hipofizi desteklemeye yarayan her şey olumlu etki gösterecektir. Kliniğimde kullandığım Standard Process firması tarafından satılan ve gerçekten işe yaradığını gözlemlediğim bir ürün vardı. Çocukların kısa sürede çok daha fazla büyümelerine yardımcı oluyordu. Bu ürün triptofan P M G olarak adlandırılır. Çocuğun büyüme potansiyelini optimize etmek için yatmadan önce üç ay boyunca bir tablet kullanmanızı öneririm. Hazır çinkodan bahsetmişken, çinko konusunda yayınladığım çok önemli videoyu henüz izlemediyseniz, bu sizin için faydalı olabilecek şeyler içeriyor olabilir. Buraya ekledim. Buna bir göz atın.